Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız Seda Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Enerjinizi biz de çok iyi hissettik kendimizi. Ellerinize sağlık öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Bizlere ve izleyenlerimize önce kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben 31 yaşında, 3,5 yaşında bir kız annesiyim.
Allah bağışlasın.
Buranın doğuşundan başlamak gerekirse aslında tamamen annelikle başladı. Bundan öncesinde özellikle satış departmanlarıyla çalışıyordum. Sonrasında anne olunca bir müddet evde kalmak durumunda kaldım. Sonrasında ise bir anne olarak çocuğundan ayrılmak inanılmaz zordu. Ama ben bunu hem kızımla hem de işle bir araya getirmek istedim. Böyle yerler aklıma geldi. Sonrasında dedim ki bu anneleri düşünen yok. Hep çocuklar üzerinden ilerliyoruz. Ben de bu ebeveyn kafeyi açmak istedim. Burada hem çocukların oyun oynayabileceği bir alan var, hem de annelerin keyifle vakit geçirebileceği bir alan var. Bu fikir bana geldiğinden beri ben bu heyecanı herkesle paylaştım. Sonrasında ise herkesin olumlu görüşü beni biraz daha heyecanlandırdı ve sonrasında burası doğdu.
Hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle ne kadar zamandır faaliyette işletmemiz?
1,5 yıl oldu. Aslında 2'ye yaklaştık. Bu sürede çok güzel annelerle tanıştık. Burası aslında anneler için bir kulüp gibi oldu. Birbirimizle okullar vesaire tüm konuları birlikte konuşabileceğimiz bir alan haline geldi. Biz bu noktada çok çok mutluyuz.
Kendi çocuğunuz da buraya geliyor mu bu arada?
Evet, tabii ki. İlk başta biz burayı açtığımızda zaten 2 yaş civarındaydı. Bütün gün benimleydi. Hatta arkada bir uyku odamız var. O burada uyumaya devam etti. Öğlen uykularını, ikindi uykularının tamamını burada yapıyordu. Sonrasında o büyüdükçe o da değişkenlik gösterdi. Farklı amaçlara büründü. Ve sonra okul vakti geldi. Okuldan sonra bu sefer etkinlik yapabileceğimiz bir hal aldı. Okuldan sonraki etkinliklerde bir annenin işten geldikten sonra çocuğuyla ilgilenmesi inanılmaz zor. Bana burası orayı kazandırdı.
Çok teşekkür ediyoruz Seda Hanım'a vermiş olduğu değerli ve güzel bilgileri için. Efendim bizler de kahvemize röportaj sonrasında devam edeceğiz. Sizler de şu anda işletmemizin detay görüntülerini izleyebilirsiniz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.